Selam millet, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Bir süredir sizlerle video paylaşamıyordum. Bu videoda özellikle sizlerle Walking Dead'teki final sahnesini konuşmak istiyorum. Hatırlarsanız bu sahnede onun bir mektup yazdığını ve yeşil bir şişeye koyduğunu görmüştük ve daha sonra da onu suya atmıştı. Bizler biliyoruz ki onun gidişinden bu yana hiçbir karakter bir yeşil şişe bulmadı. Bu yüzden de şimdiden gelecekte bu şişeyi kimin bulacağı merak konusu oldu. Özellikle de bu noktada bu videoda bahsedecek olduğum şey bu şişeyi kimin bulabileceği ihtimali üzerine olacak. Tekrar üstüne basarak vurgulamam gerekiyor ama bahsettiğim şey Michonne'un bulmuş olduğu çanta değil. Tam da bu sahnede gördüğünüz üzere denize atılmış olan o yeşil şişe içindeki not. Diğer çantayı evet Michonne buldu, bunu biliyoruz. Bu şeyi kimin bulacağı gerçekten büyük bir merak konusu. Biraz bunun üzerinden tahminler yürütüp teoriler üretmemiz gerekecek. Final sahnesini hatırlarsanız Rick Grimes bazı şeyler yazmıştı. Özellikle de onun temel olarak yazdıkları şeyler neler yaşadığıyla ilgiliydi. Onun hala hayatta olduğunu gösteren mektup söz konusuydu. Peki bu mektubu kim bulacak? Bu mesajları kim okuyacak? Bu soruların hepsini cevaplamaya çalışalım. Sırasıyla ihtimali en azdan en çoğa doğru ilerleyeceğiz. İlk olarak düşük bir ihtimal olsa da hala ihtimalinden bahsetmek istediğim bir Judith var. Evet, yeni spin-off'ta onun yer almayacağını biliyoruz. Bu yüzden de önümüzdeki birkaç yıl içerisinde onu görmeyi beklemiyoruz. Bu yüzden açık konuşmak gerekirse böyle bir şişe bulma sahnesini bizlere gösterebilmeleri için bir yapımda yer alması gerekiyor Judith'in. Uzunca bir süre bu karakteri göremeyeceğim bizi düşündüğümüzde çok mantıklı bir ihtimal değildi. Ama bence çoğu Walking Dead hayranının istediği şey Judith karakterini canlandıran Kaylee Fleming'le Rick karakterini canlandıran Andrew Lincoln'un bir arada yer alması. Bu noktada hayranlarının ilgisini her zaman göz önünde tutan bir tutum sergilerlerse de belki de bir spin-off'a Judith karakteri dahil edilebilir. Ama aksi bir durumda bu karakterin bu işi bulabilme ihtimali gerçekten çok düşük. Çok da mantıklı değil açıkçası. Bu şişeyi bulabilecek diğer isimse şüphesiz Daryl. Zaten bu karakter uzun zamandır Rick'i arıyordu. Kim bilir belki de onu ararken yakınlaştığını görebiliriz. Daryl'ın Rick'in şişesini bulması ihtimalinin yüksek olduğunu biliyoruz. Onun bir spin-off olacak. Daryl'ın dizisi Fransa'da geçecek ve belki de onun oraya gitmesinin sebebini bulacağı bu şişe olduğunu söyleyebiliriz. Philadelphia'ya Rick'e iyice yaklaşan Daryl bu şişeyi bulabilir. Ama açık konuşmak gerekirse onun Amerika sınırlarından dışarısında olacağını biliyoruz ve henüz Avrupa'ya gitmeden önce o şişeyi bulması gerektiğini de biliyoruz. Çünkü diğer türlü bu şişeyi açarsa Amerika'dan ayrılması çok da mantıklı olmayabilir. Şimdi gelelim bir diğer ihtimale. Açık konuşmak gerekirse bence bu ihtimal diğerlerine göre biraz daha mantıklı. Biliyoruz ki Dead City adında Maggie ve Negan'ın yeni bir dizisi gelecek. Bu karakterler New York'a doğru yola çıkıyorlar ve Rick de zaten Philadelphia taraflarında onu denize atmıştı. Yakın yerler olduğu için bu şişeyi bu iki karakterden biri tarafından bulunduğunu görebiliriz. Ayrıca yine bizler biliyoruz ki dizi boyunca Maggie ve Negan sürekli New York'ta olmak yerine daha çok seyahat halindeler. Bu noktada bu ikili hikayeyle beraber mantıklı olarak bu şişeyi bulduğunu görebiliriz. Bence bu ikilinin bu şişeyi bulma ihtimali gerçekten yüksek gözüküyor.
Son olarak bu şişenin bulunmasının en yüksek ve mantıklı ihtimali kesinlikle Rick Michonne dizisi olacak. Michonne'un bulunduğu kanıtlara baktığımızda bir telefon Rick'in botlarını bulmuştu. Bu anlamda onunla ilgili önemli şeylere Michonne eriştiği için belki de şişeyi de o bulacak olabilir. Muhtemelen o mektupta nerede olduğu ve C R M ile ilgili bazı şeyler hakkında bazı bilgileri var. Mektubu bulan her kim olursa olsun neyle uğraştığını, onu kurtarmak istiyorsa çok dikkat etmesi gerektiğini anlatan bir yazı yazmış olabilir. Bu arada Screen Rant sitesinin önemli bir teorisi vardı. Michonne'un bulmuş olduğu o telefon içerisinde çok ama çok önemli bilgiler yer alabilirmiş. Belki de Rick hakkında önemli ipuçlarının hepsini telefona şarjı takmaları ve telefonu açmalarıyla ortaya çıktığını görebilirmişiz. Baktığımda gerçekten de çok mantıklı gözüküyor. Telefona baktığımızda sadece bir resim var ve hiçbirimiz acaba şarja taksak içinden bilgi çıkar mı diye düşünmedik bile. Belki de Rick'in telefona kaydettiği önemli şeyler olabilir. Bunu düşünmek gerçekten heyecan verici. Belki de bu telefonda Rick'in C R M'i ele geçirme planları bile yer alıyor olabilir. Veya C R M'in genel olarak diğer toplulukları nasıl alt etmeyi planladıklarına dair bazı bilgiler olabilir. C R M bildiğimiz üzere büyük topluluklardan birini World Beyond'da yok etmişti. Onların planlarına dair bazı önemli şeylere belki de bu telefon sayesinde ulaşabiliriz. Bu teori gerçekten çok hoş. Bununla ilgili bir video hazırlamayı planlıyorum. Son olarak yeşil şişe konusunda da sizlere en son vermiş olduğum örnekteki gibi Rick Michonne dizisinde o şişeyi görmek şu şartlarda en mantıklısı. Rick dizisi gelecek yıl sonbaharda yayınlanması bekleniyor. Temmuz iki bin yirmi üçteki Comic Con'da da bununla ilgili önemli bir fragman almayı bekliyoruz. Ama dediğim gibi çok uzun zaman var önümüzde ve bütün bu bilgileri alabilmek için epey sabretmemiz gerekecek. Şimdilik beklentilerimiz ve tahminlerimiz bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizler de bu videonun altına incelememi istediğiniz dizi varsa lütfen benimle paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.